Şu anda inşaat olması sebebiyle geçiş yasak. Bu karşıda gördüğümüz yeşil kubbeli cami, bilenler zaten biliyor. Neresi? Bilal Camii. Evet, Habeşli, Habeşli Bilal. Eyvallah, yine Bilal de yine Mekke'de yine ilklerden, Mekke'nin ilklerinden. Habeşi Bilal dendiği zaman aklımıza ne geliyor dostlar?
Ezan-ı Muhammediye.
Evet. Arka taraf duyabiliyor musunuz sesi? Şöyle yaklaşsanız.
Duyuluyor, duyuluyor.
Evet. Habeşi Bilal dendiği zaman ne geliyor aklımıza?
Ezan-ı Muhammediye.
Müezzin. Eyvallah. Tabii müezzin geliyor. İlk ezan okuyan, evet, Bilal. Müezzin. Şimdi Bilal'in Ş harflerini söyleyemiyor. Eşhedü derken eshedü diyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Hep olur yani, imamlar bunu çok iyi bilir. Böyle herhangi bir şey olduğu zaman cemaatin içinde de böyle yapalı bilmişler çıkar, hemen şikayet ederler falan. O gün de toplumsal olgu bunlar. Bilal'i şikayet edecekler Allah Resulüne. Ya, ya Resulallah, Bilal tamam okkalı Apollo yutmuş gibi sesi var ama bir eşhedü bile diyemiyor. Allah Resulü işinize bakın diyecek. Allah Bilal'in eshedüsünü eşhedü sayar diyor, siz işinize bakın. Tabi ilk ezan nerede okundu? Daha önce bilmiyorum bu bilgiyle karşılaştınız mı?
Kabe'de.
Allah Resulü Mekke'den Medine'ye gelince ilk yaptığı şey neydi? Evet. İlk yaptığı şey mescit. Ama mescitten önce bir şey yaptı. Daha doğrusu üç şey yaptı ama o şimdi söyleyeceğimi mescitten de önce yaptı. Evet. Bir, buraya bir geldi, ticaret Yahudilerin elinde. Hemen bugünkü ifadeyle kullanalım, hemen ticaret borsasını kurdu. Hemen. İki, mescit. Üç, okul. Suffa. Camiyi yaptı ama caminin bir kısmı da okuldu, Suffa okuluydu. Ticaret, bilim, ibadet. Tarihte bu üçü ayakta tutan toplumun saç ayağı olmuştur. Tabi Medine'ye geldiler. Mescid-i Nebi yapıldı.
Mescid-i Nebi yapıldığı zaman o ifade bizim mescide hediyeler geldi diyelim, öyle söyleyelim. Nasıl bir hediye? O güne kadar ezan yok dostlar. Doğru mu hocam? O güne kadar ezan yok. on üç yıl Mekke, buraya gelilmiş yedi ay geçmiş, namaza gelme adına ezan okunmuyor daha. Mescid-i Nebi inşa edildikten sonra geldi ezan. Bu bir. Ama bir şey daha geldi. Onu dedim, belki ilk defa duyacaksınız. Evet. Bir daire aldın, bir ev satın aldın, yaptın. Görümlüğe gider misiniz birbirinize? Gidersiniz değil mi? E giderken eli boş mu gidersiniz? O kişiyle olan yakınlık ve dostluk, samimiyet derecesine göre çam sakızı çoban armağanı bir şeyler götürürsün. Doğru mu Kadir Hocam? Eğer yakınsa oğlundur, damadındır, gelinindir neyse, çok sevdiğin biridir, yatak odağı benden dersin. Efendim, mesafeli biraz varsa giderken bir çay takımı alırsın, bir porselen takımı alırsın, bir portre alırsın ve bunları alırken de onun beğenisini acaba dersin, beğenir mi, beğenmez mi? Beğenisine göre almaya çalışırsın. Bu normaldir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok sevdiği şey ne? Kendi söylüyor zaten, bana en çok sevdirilen şey namaz. Evet, gözümün nuru dediği namaz. Hani dün Hendek Savaşı'nda ilgili söyledik. Ne dedik? Namazı daha kılamadım dedi. O şefkat peygamberi birden hiddetlendi. Namaz söz konusu olduğu zaman hiç af yok. Mescid-i Nebi bitti. Bir, ezan hediye geldi mi? İki, o güne kadar öğlen namazları, ikindi ve yatsı namazları iki rekat kılınıyordu. O günden sonra dört rekat oldu. Yani namaz hediye olarak geldi, öyle söyleyelim. Yani o hediye bizim ifademiz de zaten koyduğu zaman oraya oturuyor zaten. Evet, ondan sonra biz sefere çıkmanın dışında dedi Hazreti Ayşe, dinin yarısı Hazreti Ayşe'den geliyor ya, biz sefere çıktığımız zamanlar dışında ondan sonra namazı bir daha iki rekat kılmadık diyor. Ha, demek ki o güne kadar öyleymiş. Hazreti Ayşe'den de bunu öğreniyoruz. Evet, Bilal gerçekten Allah Resulüne tamamen itaat etmesiyle, Müslüman olmasıyla Mekke'de inanın çekmedik çilesi kalmadı. Üzerine taşlar koydular kızgın çöllerde, ellerini bağladılar ve devenin arkasında gezdirdiler.
Hazreti ama ona Mekke'de fırsatı bulursa girer. Şimdi bir yere girecektim. Ama o şöyle kalsın, Mekke'de fırsatını bulursa girer. Bir de onun efendisi var. Evet. Onun efendisi hiç puta tapmamış bir adamdı. Oraya girmiyorum. Çok eziyetler etti. Değerli dostlar, Medine-i Münevvere'de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra bir daha Bilal, Muhammedsiz, peygambersiz bir Medine'de yaşayamam ben dedi. Olmuyor dedi. Hani Dursun Ali Erzincan'ın bir şiiri var. Ne zaman Muhammed Resulullah dese dizlerinin bağı çözülür, oturur kalırdı. Oraya geliyor, tıkanıyor, bitti. Yığılıyor Bilal. Duramadı. Aldı başını gitti. Nereye? Şam diyarına. Aradan biraz zaman geçti. Bir gece rüyasında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı görecek. Ey Bilal, özlemedin mi bizi? Özlemez mi? Ne demek? Onun hasreti zaten dayanamamış, buradan gitmiş. Hemen, hemen sabahında doğru Medine'ye. Ne kadar geldi Şam'dan burası? bin dört yüz kilometre falan. Aylarca süren yolculuk. Medine'ye bir sabaha karşı geldi. Sabah namazına gelen Hasan'la Hüseyin bir baktılar ki Bilal amcaları yanlarında. Onlar da şaşırdı. Öpüştüler, koklaştılar. Peygamberlik günleri yad ettiler. E şimdi Bilal gelmiş. Hadi bakalım Bilal amca patlat bir ezan, yapmayın çocuklar diyecek. Dayanamam. Olsun, olurdu olmazdı, Bilal'i çıkaracaklar yukarıya. Bilal verecek nefesi Medine'nin gök kubbesine. Ulan bu Bilal'in sesi. Ulan Bilal gelmiş, yoksa o da mı geldi? Bütün Medine'de bayram havası. Bütün Medine Mescid-i Nebi'ye yığılacak. Arkasından hatıralar tazelenecek, anlatılacak ama aa, olmuyor. Olmuyor, Bilal duramadı yine. Nereye baksa onu hatırlıyor. Nereye dönse onun ondan bir iz hatırlıyor. Olmadı. Aldı başını gitti. Nereye? Yine Şam'a gitti. Şam diyarında, mezarı da şu anda Şam'dadır. Rabbim ona rahmet eylesin. Sağlığında çektirmedikleri kalmadı. Acıların en zirvesini yaşattılar. Ve şu anda bulundukları yerde tebliğe devam ediyorlar. Bakın onların bir de öyle bir özelliği vardır. Eyüp Sultan'a gittik. Eyüp Sultan'ın mesajı devam ediyor.
Eyüp beldesinin bile İstanbul'da yeri başkadır. Yani onların ölüsü bile bizim dirimize peş çekiyor. Bunu o zihniyet bildiği için ne yaptılar biliyor musunuz? Esad döneminde varil bombaları atıldı ya, onu duyduğum zaman çok şaşırmıştım. O varil bombaları atılırken rastgele atılmadığını duydum. Peki nereye attılar? Nerede İslam'ı temsil eden bir şahsiyet var? Nerede İslam'ı çağrıştıran bir cami var? Özellikle onların seçili, yani Bilal'in üstüne atıldığını duydum. Özellikle o türbeleri, o mezarları yok etmek için nasıl bir hayat yaşamışlar? Yaşamışlar ki bin dört yüz sene geçmiş olmasına rağmen hala Bilal bize çok şeyler anlatıyor. O köle Bilal. Nasıl bir teslimiyet? Nasıl bir yaşam? Evet. Nelerimizle anılıyoruz? Öyle diyor ya kalemşörün biri. Makamınla, paranla, şöhretinle, evet, anılamazsın. Eğer ki bu hayatın içerisinde ayet üzerinden geliyor. Allah'a ram olmuş, Allah'a teslim olunmuş bir hayat varsa ancak o zaman onunla varlığın devam eder ahiret gününde. Ne dedik? Hatırlarsan hatırlanırsın. Rabbim dünyada yaşarken hatırlayan, o günde hatırlanan ve hatırı sayılan kullarından olmayı Rabbim bize nasip eylesin. Ne kaldı burada, ne kaldı? Ne kaldı, ne kadar yaşayacağız Ahmet'im? He? Dedesini hatırlayan kaç kişi var? Var, yarı yarıya hatırlarsınız. Bir tık gidelim, dedenin babasını hatırlayan kaç kişi var? Bitti. Bitti bu kadar. Bir gün oturduğumuz yerlerde başkaları oturacak. Çalıştığımız tarlalarda başkaları çalışacak. Evet, bindiğimiz o güzel güzel fosur fosur beğene beğene aldığımız arabalar hurdaya çıkacak. Rabbim cennette gezecek güzel taksileri almayı nasip eylesin. E o da buradan olacak. Yani Allah Resulü köşk diyorsa taksi de vardır değil mi hocam? Yok yok. Hangi model istersen, hiç görmediğin, duymadığın. İnşallah Rabbim cümlemize bunu nasip eylesin. Medine'de, Mekke'de hakikaten çok çektiler. Bir anekdot çekeyim mi, müsait misiniz? Aklıma düştü şimdi Bilal'in işkenceleri derken. Paylaşayım mı, müsait misiniz?
İlk şehit kimdi İslam'da? Yasir ailesi. Yasir. Sümeyye annem var. Deveyle parçaladılar. Bir de onların oğlu var Ammar. Ammar Allah Resulü ile yaşıt. Ammar'a o gün şehit etmediler ama öyle bir işkence yaptılar ki başından aşağıya su kuyusuna saldılar. Böyle su kuyusundan çıkarttılar, kırbaçladılar falan. Böyle diyecek. Aklımı yitirdim noktasına geldi. Aklı gitti gidecek ve o esnada Ammar bir Yasir dedi tamam dedi tamam. Neye tamam diyor? Muhammed'i inkar et. O da tamam deyiverdi. Dedi ama tabii kerhen dedi. Bu duyuldu Mekke'de. Müslümanlar da duydu. Zaten sayıları az. Bakın hicret edenlerin sayısı üç yüzü geçmiyor. on üç yıl üç yüz kişi. Az sayılı. İlk zamanlar bir de sayılar daha elli yüz şeylerde, durumlarda. Ammar bir Yasir'de